Heybetli kaleleri, destansı savaşları, şövalyelerin parıldayan zırhları ve mistik yapısıyla Orta Çağ oyunlarını bugün merkezimize alıyoruz. Age of Empires serisi, Assassin's Creed oyunlarının bazıları, iki bin on beş yılında çıkan ve gerçekten çok iyi bir oyun olduğunu düşündüğüm Kingdom Come Deliverance ve daha birçoğu bu video içerisinde size bir göz kırpacak dostlar. Şahsen ben bu temayı veya türü her nasıl demek istiyorsanız oldukça beğeniyorum. Savaşları, kalelerin yüksek duvarları ve karanlık ormanlarının getirdiği o puslu hava beni her zaman içine çekmeyi çok rahat başarabiliyor. Eminim ki siz de orta çağ temalı oyunları gördüğünüz zaman içinizi bir heyecan kaplıyor. Ve bu video içerisinde orta çağ temasını benimseyen bazı oyunları konuşurken aynı zamanda size oynamanız gereken on farklı oyundan da bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde yurt dışı seyahatine çıktım ve Balkanlarda bazı orta çağ temalı yerleri görme şansına eriştim. Tarihe tanıklık etmiş, tozlanmış ve artık bakımsız gibi duran ama aynı zamanda o orta çağ atmosferini çok güzel yansıtan kale duvarlarını da yakından görme şansına eriştim. Gittim onlara dokundum. Hatta az daha öpüyordum. Öyle bir auraya sahipti ortam. Aynı zamanda etraftan sürekli kilise çanlarının yankılanması ve bu kiliselerin de gerçekten bin yıllık, iki bin yıllık kiliseler olması da çok ilgi çekiciydi açıkçası. Özellikle yurt dışı gezimde Karadağ'a gitme şansına eriştim. Karadağ'da Kotor adlı bir şehre uğradım ve bu şehrin yapısı, atmosferi ve aurası beni gerçekten içine çekmeyi başarmış durumda. Özellikle Assassin's Creed ikiden aşina olduğumuz o İtalyan mimarisini bu Kotor'da görme şansınız bulunuyor. Evlerin çatı yapısı bile tamamen aynı şekilde tasarlanmış. Hatta Kotor'dan esinlenerek oyunda yapmış olabilirler diye düşünmedim değil yani. Ve bu düşüncelerden sonra da böyle bir video yapmak istedim. Etrafta çok fazla orta çağ temasını benimseyen oyun öneri ya da oyun listeleri dolaşıyor. Hatta benim de farklı yerlerde yazdığım bu tarz oyun listelerini bulabilirsiniz internette. Ancak ben bu videoda gerçekten oynamaktan çok keyif aldığım ve sadece kendi düşüncelerimin ön plana çıktığı bazı oyunlardan bahsetmek istiyorum. Şayet bu bahsedeceğim on tane orta çağ temalı oyunu sizler de araştırarak dilerseniz istek listenize alabilirsiniz. Dilerseniz kütüphanenizde yer alıyorsa bir şans verebilirsiniz. Listemizin ilk sırasında elbette benim de çok sevdiğim ve az önce söylediğim Kingdom Come Deliverance yer alıyor. Gerçekçi bir orta çağ oyunu arıyorsanız Kingdom Come sizin için biçilmiş bir kaftan olabilir dostlar. Açık dünyası içerisinde yapılacak tonlu aktivite var. Kutsal Roma İmparatorluğu topraklarında geçen de bir maceraya sahibiz. Yer yer gerçek hayattan esinlenilen mekanlar, yer yerse kurgusal olan karakterleriyle ön plana çıkmayı başarabiliyor bu oyun.
Gerçekçi diyoruz çünkü listedeki diğer oyunlara göre oldukça zor bir oyun kendisi. Adeta bir yaşam simülasyonu gibi de düşünülebilir. Oyun içerisinde birden fazla kişiyle savaşmak adeta bir zulümken aynı zamanda kullandığınız iksirle de oyunu kaydetmek gibi gerçekçi detaylar bulunuyor. Açık dünyası içerisinde keşfedilebilecek çok fazla şey olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda görev yapısıyla da tam bir orta çağ atmosferini sizlere yansıtmayı başarabiliyor. Bu oyunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer kütüphanenizde duruyorsa fakat daha önce oynamaya fırsat bulamadıysanız bu videodan sonra yapacağınız ilk iş YouTube'u kapatmak ve Steam, Epic oyun her neredeyse oraya gitmek, oyunu indirmek ve hemen ardında ise dolu dolu bir orta çağ macerası yaşamak. Sıradaki diğer oyunumuz ise Mount and Blade Warband. Warband ülkemizde çok seviliyor. Zaten Mount and Blade serisi genel anlamda Türkiye'de çok fazla seviliyor. Warband ise benim için yeri ayrı oyunlardan bir tanesi. Daha önce internet kafeler başta olmak üzere eski bilgisayarımda da saatler gömmüştüm ben bu oyuna. Çeşitli modlar yüklemiştim, krallıklar kurmuştum, krallıklar yıkmıştım, savaşlar yapmıştım. Hatta bazen sıkılıp tamamen tüccar olarak takıldığım zamanlar bile olmuştu. Zaten Warband'i kütüphanesinde olmayan veya daha önce oynamamış olan çok az kişi bulunduğunu biliyorum. Yine de bu listeye almak istedim. Şayet hiç şans vermediyseniz Calradia topraklarında rüzgar estirmenin gerçekten tam sırası diye düşünüyorum. Sırada Chivalry oyuncularının iyi bildiği bir diğer alternatifi olan Mordhau var. Büyük savaş alanlarında rakiplerinize karşı farklı oyun modlarında rekabetçi bir deneyim sunan Mordhau, Orta Çağ temasını ve o karanlık atmosferi de çok güzel yansıtmayı başarabilen bir yapım. Kale savunma, kale kuşatma, bayrak kapmaca veya gladyatör arenaları gibi farklı oyun modlarında yine farklı rakiplere karşı mücadeleye giriyorsunuz. Sunucularında gerçekten Orta Çağ'ın o karanlık ve kaotik atmosferini yarattığını belirtebilirim. Videonun ilerleyen dakikalarında Chivalry bir ve ikiden de bahsedeceğim. Eğer Mordhau ilginizi çekmezse onlara da bir göz atabilirsiniz. Orta Çağ denilince aklımıza büyük savaşlar geliyor ancak Potion Craft onların tam tersi bir oyun. Yine Orta Çağ'da geçiyor fakat bu sefer iksir dükkanımız var. Evet, yanlış duymadınız. Bir simyacı simülatörü olan Potion Craft'ta kendi iksir dükkanımızı açıyoruz ve çeşitli görevleri tamamlayarak müşterilerimize iksirler sunuyoruz. Kendimize göre farklı malzemeler kullanarak yeni iksir tarifleri de çıkartabiliyoruz. Oldukça ilginç bir yapım. Özellikle görselliği de böyle eski el yazması Orta Çağ kitaplarına benziyor biraz benim açımdan. Kendine özgü bir yapım olduğunu düşünüyorum. Hani daha önce bu tarz Orta Çağ'ın savaş atmosferinden uzaklaşan başka bir oyun çok fazla görmedik. Ayrıca içerisinde Geralt da var. Ya bildiğimiz Geralt var, evet. Yani ufak bir gönderme yapmışlar. O konuda da çok tatlı olmuş açıkçası. Şayet Orta Çağ oyunu istiyorum ama biraz rahatlamak istiyorum, kafam rahat olsun diyorsanız Potion Craft'ı tercih edebilirsiniz.
Ya bu oyunu aslında çok fazla sevmiyorlar. Yani daha doğrusu oyuncular oynamayı çok fazla tercih etmiyorlar. Çünkü aksiyonun geneli Q T'ye, yani doğru tuşa doğru zamanda basma şeklinde ilerliyor. Ancak ben Ryse Son of Rome'u çok fazla sevmiştim. Hatta dört beş kere falan bitirdim ben bu oyunu. Zaten beş altı saatlik bir hikaye ev sahipliği yapıyor. Romalı bir asker olan Marius Titus'un macerasına tanıklık ediyoruz. Oldukça farklı bir hikayeye sahip bence. Çünkü bizim bildiğimiz Roma'dan daha çok böyle barbarlarla içli dışlı bir hikaye anlatılıyor. Zaten oyunun geliştiricisi Crytek, o yüzden görsel açıdan halen günümüzde bile çok iyi gözüküyor ki oyunun iki bin on dörtte çıktığını belirtmem lazım. Yani böyle sinematik bir aksiyon oyunu arıyorum ama böyle orta çağ dönemlerinde geçsin, işte Kutsal Roma olsun, biraz kılıçlı kalkanlı bir şeyler oynayayım diyorsanız bence Ryse Son of Rome'dan daha iyi bir alternatif bulmanız çok zor. Zengin bir hikaye deneyimi de arıyorsanız o zaman size A Plague Tale Innocence'i de önerebilirim dostlar. Amicia ve Hugo kardeşlerin macerasına ortak olacağız bu oyunda. Bu kardeşler veba salgını içerisinde hayatta kalmaya çalışıyor. Peşlerinde de Engizisyoncular var. İçerisinde gizlilik temelleri bulundursa bile az çok platform, bulmaca ve aksiyon düzeyde yer alıyor. Ryse Son of Rome gibi sinematik anlatımı yüksek bir oyun kendisinin. Her dakikası heyecan dolu, her dakikası bir macera dolu. O yüzden A Plague Tale Innocence'i de listenize dahil edebilirsiniz. Aslında benim de ayılıp bayılıp oynamadığım For Honor gerçekten güzel bir orta çağ atmosferine ev sahipliği yapıyor. Yani oyun güzel değil diye sunduğu atmosferi de yabana atmak olmaz diye düşünüyorum. Genellikle bir ve bir dövüşlere odaklanıyorsunuz. Ufak da bir hikayesi mevcut. Ancak tamamıyla savaş meydanlarında geçen ve orta çağın atmosferini güzel yansıtan bir yapım kendisi. Bildiğiniz üzere Ubisoft sürekli aynı temelde oyunları çıkarıyor ama For Honor bunlardan biraz daha sıyrılarak kendi katmanına yerleşiyor diyebiliriz. üç dört saatlik hikaye bittikten sonra online tarafta farklı oyunculara karşı da rekabetçi arenalarda savaşabiliyorsunuz. Aslında video sadece Assassin's Creed iki alacaktım çünkü KOTOR'u ziyaretinde ne kadar birbirlerine benzediğini gördüm. Ancak Assassin's Creed'in ilk oyunu, ikinci oyunu, Brotherhood ve Revelations'ı da listeye dahil etmeden geçemedim açıkçası. İlk oyun zaten Orta Çağ kültürüne tamamen adapte bir şekilde karşımıza çıkıyor. İkinci oyunda İtalya'ya gidiyoruz, Brotherhood'da Roma'ya gidiyoruz ve Revelations'da da bildiğimiz Osmanlı toprağına ayak basıyoruz. Hepsi Orta Çağ döneminde geçtiği için, aslında kurgu olan bir Orta Çağ döneminde geçtiği için bu listeye hepsini bir anda dahil etmek istedim. Assassin's Creed'in gerçekten Assassin's Creed dönemlerinde olduğu zamanlardan kalma bu oyunlar. İlk oyun haricinde diğer saydığım oyunlar Ezio üçlemesine dahil. O yüzden onların yeri benim için farklı bir konumda zaten. Ayrıca videonun bu kısmına kadar geldiyseniz o zaman sizi sağ üst köşedeki bana bir Assassin's Creed oyunu yap videosuna da davet ediyorum. Oradan da izleyenlerden gelen bilgilerle ve yapay zekayı da kullanarak oluşturduğum görsellerle birlikte kendimize bir takım Assassin's Creed oyunları tasarlamıştık. Onları da dilerseniz göz atabilirsiniz.
Aslında listeye oynadığım on oyun listesi olarak başladık. Ancak birkaç oyun daha devam ettirmek istiyorum ben bunu. Yarım yamalak oynadığım veya istek listemde bulunan ya da kütüphanemde hali hazırda oynanmayı bekleyen oyunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. İlk olarak da Chivalry ikiden bahsedeceğim. Aslında hem Chivalry bir hem de Chivalry iki oldukça güzel oyunlar. Videonun önceki kısımlarında Mordhau'dan bahsetmiştim hatırlarsanız. Chivalry bu akımı başlatan ve türe bu tarz bir oyun getiren ilk yapımlardan bir tanesi. Devasa savaş alanlarında rakiplerinize karşı farklı oyun modlarında Orta Çağ'ın destansı atmosferinde kullanarak muhteşem bir oyun deneyimine sahip oluyorsunuz. Dilerseniz ilk oyunu, dilerseniz ikinci oyunu Steam'den bulabilirsiniz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ikinci oyunu Epic Games daha önce ücretsiz de vermişti. Eğer orada da kütüphanenizde yer alıyorsa mutlaka onlara da bir göz atabilirsiniz. Hemen devamında ise Rustler var. Daha doğrusu parantez içinde Grand Theft Horse olarak geçiyor. G T A bir ve ikiden aşina olduğumuz kamera açısını orta çağ temasıyla birleştiren bir yapım. Ufak bir açık dünyası bulunuyor ve suç temellerinde ön plana atıyor. Aynı zamanda kendine has mizacıyla da oyuncuları yer yer güldürmeyi başarabiliyor. Anlayacağınız biraz işi dalgaya alan bir yapım yani. Çok fazla bir beklenti olmadan giriştiğinizde keyifli dakikalar geçirtebilir. Ancak öyle aman aman bir oyun beklemeyin. Sıra tabanlı bir strateji olan Inkulinati ise oldukça ilginç bir yapım. Çünkü burada hayvanları kontrol ediyoruz. Daha doğrusu bu hayvanlar orta çağ temelinden aşina olduğumuz şövalyeler veya askerler olarak karşımıza çıkıyor. Yine Potion Craft'ta olduğu gibi el yazmalarından çıkmış bir görselliğe sahip. O yüzden görsel açıdan da oldukça ilgi çekici durduğunu söylemem lazım. Canlı yayın esnasında bir yarım saat kırk dakika boyunca oynama şansına erişmiştim. O videonun linkini de sağ üstten bulabilirsiniz. Şayet oyunun ilk dakikalarını merak ediyorsanız siz de benimle birlikte ufak bir göz atmış olursunuz. Oldukça ilginç bir yapım. Henüz erken erişimde, yeni güncellemeler gelmeye devam ediyor. İsterseniz istek listenize atın veya kütüphanenizde varsa bir şans verin. Şimdi Kingdom Come Deliverance oynadım veya o tarz bir oyun arıyorum diyenlere de Medieval Dynasty'yi öneriyorum genellikle. Henüz ben oynama şansına erişemedim. Kütüphanemde yatıyor aylardır, belki hatta senelerdir, ancak bir türlü oynamaya fırsat bulamadım. Açık dünya içerisinde dilerseniz tek başınıza, dilerseniz arkadaşlarınızla birlikte avlanıyorsunuz, hayatta kalıyorsunuz, inşa ediyorsunuz, kendi hanedanınızı, kendi köyünüzü kuruyorsunuz, savaşlara katılıyorsunuz vesaire vesaire. Yani klasik orta çağda ne varsa bu oyun içerisinde de var ve arkadaşlarla birlikte oynandığında da oldukça keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Aslında bu video Bannerlord'u da alabilirdim. Ancak Warband ile Bannerlord'u kıyasladığımız zaman Warband benim nostaljik hislerime daha fazla parmak basıyor. Çünkü ben Warband'le çok daha fazla zaman geçirdim. Hatta çocukluğum onunla geçti. Belki de binlerce saat başına geçirdim. Ancak Bannerlord'dan o hissi çok fazla alamadım. Ha, kötü oyun mu? Hayır, tabii ki de değil. Yine iyi bir oyun. Ancak Warband'in yanına yanaşamıyor bana göre. Hatta Warband'in modlusu olarak gördüğüm zamanlar bile olmuştu. Ancak Orta Çağ oyunu dediğimizde de son dönemlerin popüler yapımlarından birisi olan Bannerlord'u da bu listeye almazsak olmazdı açıkçası.
Videonun sonuna geldik. Size orta çağ temelli mükemmel oyunlar önermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha farklı oyun önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.